Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale serimize devam ediyoruz. En sonki videoda, en son videoda hatırlarsınız Evrimli Şövalyelerin etkinliğini oynamıştık ve Evrimli Şövalyelerin etkinliği bayağı eğlenceliydi yani. Hatta size göstereyim. Hayır hayır, iptal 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 ya iptal. Neyse arkadaşlar, başlangıç olarak da böyle bir maç yapalım bakalım. Eee arkadaşlar özellikle beni sakatlıyorum kanallar sever sevdiyse abone olmayı unutmayın. Bundan önce G T A Vice yeni videosunu attım. Ee, yanlışlıkla girdim ya, tüh. Ee, güzel bir şeyde e, etkinlikte benim gayet hoşuma gitmişti arkadaşlar. Ee, yanlışlıkla girdim, neyse artık belki kazanırız bilmiyorum yani. Zaten illa ben oynayacağım için. Kara Prens. Soldan da bir tane madenci atarsam. Dur bakayım, bir şeyler yapmaya çalışacağım ya. Sağa saldım gibi bir şey oldu. Bu arada tomruk aldım arkadaşlar. Ee, hani kart biraz değişti ve tomruk aldım abi. Ve sol kuleyi bayağı başarılı bir şekilde aldık. Ulan iyi ki de girmişim ha yanlışlıkla. Gayet her şeyde bir hayır var derler ya. Ee, yalnız var ya o... Abi avcı salak mısın? Abi avcı gerçekten salak abi. Abi avcı salak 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 salak. Abi avcı gerizekalı. Avcıyı ben o şeye vursun diye koydum. Git ya. Neyse yani hani aldı yine bir şekilde de. Abi buz ruhuyla e, cadıyı durdurmamız lazım. Abi çok kötü oldu ama ya. Avcı harbiden orada sattı. Kusura bakmasın da avcı harbiden şerefsizlik yaptı orada yani. Abi git ya abi. Hep beni bulur şöyle öyle şöyle şeyler var ya. Neyse arkadaşlar, ben prensesi sağdan salıyorum. Bu arada okları falan var. Bakalım arkadaşlar, yanlışlıkla girdiğimiz maçtan galibiyet alabilecek miyiz? Hadi bakalım. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Muhafızları vallahi sağa diktim abi. Tomruğu böyle atsam. Aynen, soldaki iskeletler o kadar sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bastırın oğlum. Vallahi vuruyorlar. Abi gayet güzeliz. Tamam. Tamam, bir şey yapmayacağım arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar hadi be, yanlışlıkla girdiğimiz maçı kazanırsak çok epik olur yani. Yavru ejderhayı salıyorum. Ee, şimdi arkadaşlar aha. Ben seni bir e, şey yapayım da. Tomruğu atayım abi. Muhafızlar da atayım arkadaşlar. Muhafızlar eşit bir şekilde desteğini versin yani. Avcı attım abi.
Arkadaşlar adam çok fena saldırdı. Tamam yo tamam yo işte e, güzel saldıramamış yani. Saldırdı da aslında. Ben biz iyi, iyi şey yaptık yani. Ama bir dakika. Abi. Kara Prens attım. Tohumu attım. Tamam buz ruhuyla hadi bakayım o prens o gitti abi. Ay bunlar çok sıkıntı arkadaşlar. Kara Prens abi bunları gönderdim tamam. Tomruk'la beraber iyi iş çıkarabiliriz. Arkadaşlar ne oluyor şu anda? Çok garip bir savaş oluyor. Abi uçtu. Tamam. Tamam. Ve arkadaşlar işte bu be, var ya son anda aldık gibi bir şey oldu. Çünkü Pekka bizim kaleye dayandıydı. Ve arkadaşlar yanlışlıkla girdiğimiz maçı dört, tam dördüncü dakikada almış bulunmaktayız. altı yüz on beş tane de jeton verdi. Arkadaşlar çok güzel bir maçtı ama ha. Harbiden bu maç güzeldi yani. Yanlışlıkla girdim maça. Harbiden yanlışlıkla girdim maçta kazandığımız iyi oldu abi. Muhafızlar diyor. İyi. Sıra bende, ben yeni girdim diyor. E kanka tamam da ben e, Üstad C R'ye bağış yap demiştim. Tamam da hem kupan hem de ne diyeyim hem ku hem kupan hem de kartın çok fazla diyeyim abi. Yani abi lütfen ya. Abi sohbeti duydun mu? Ne sohbeti oğlum? Bu da var ya Üst, Üstad C R ne diyorsun kanka? Bir sıkıntı yok ki yani. Ne sohbeti ha? Ne sohbette bir sıkıntım var. Ya arkadaşlar Üstad C R'nin bu arada şeyini göstereyim. Abi adam altı bin üç yüz elli dokuz kupa ama bir tane bağış yapmıyor klana yani. Buradan hatta sesleniyorum kanka, eğer e, bağış yapmazsan mecbur atmak zorundayım seni. Ya yok bir şey. Umut Musa ne? Umut Musa kim o? Ya bu bir tane, bir dakika, Umut diye bir adam vardı. Bakalım Umut, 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 Umut. Biz bir adam almıştık ama. Bu arada bu adam yedi gündür yokmuş ya. Ben bu adamı atayım. Bağış da yapmamış. Bu adam öylesine girmiş herhalde. Profil at diyeyim abi bunu.
Tamam yap. Neyse arkadaşlar biz bunlarla çok uğraşmayalım. Ee, sohbet diyor, mut diyor. Öyle birini aldığımı hatırlıyorum ben de ama bilmiyorum, şu anda klanda gözükmüyor yani. Gitti herhalde, bilmiyorum arkadaşlar. Ee, bu arada klanın e, ayarlarını değiştireyim abi ve hani klana artık gelmek isteyenler abi üç bin kupada gelsin. Aynen öyle. Ee, ya yanlış yaptım abi. üç bin kupada gelebilirler artık. Kaydet diyelim abi, artık üç bin kupa olsun yani. Gelmek isteyenler artık üç bin kupada gelsin arkadaşlar. Veleme jeton da aldık abi. Hemen şöyle sandıklarımızı açalım. Gümüş sandık. Yine bir gümüş sandık. Bu arada saat kaç ki? Ha, ezan okunuyor. bir yirmi geçiyor abi. Ben de dedim saat kaç? Bayağı hızlı geçmiş zaman. Oo, bayağı sandım var. Bu dolu dolu sandıklarımızı arkadaşlar. Taş sandığımızı açalım. Elektör, uçan makine, dev. Tamam falan. Çok öyle e, destansı gelmedi yani. Öyle çok bir şey derken iyi gel, güzel şeyler geldi, destansı gelmedi. Evet, son üç sandığımız mı? Oo, Joker kart destansı. Tamam, gayet iyi abi. Altta da bir tane sandığımız var. Onu da kaçırmayalım. Buzuru, iskeletler, şifacıları ve goblin fıçısı. Yeah, işte bu. Altın taş, joker kart, mızraklı goblin, dev ve yavru ejderha geldi arkadaşlar. Hemen şuradan da ustalıklar alalım. yedinci seviye. Dondurmanın birinci seviyesini almışız ve tamam. bin altın geldi. Altın da bayağı gelsin, iyi oluyor yani. Ve muhafızların ee, seviyesini almışız arkadaşlar. Muhafızlar da gayet iyi. Muhafızlar hoşuma gidiyor ya. Bin, bin tane altın verdi. Hatta muhafızların olduğu bir deste var mıydı bende? Sanki var ama ben bozmuş muydum? Ne yapmıştım? Bugün ne yapsak arkadaşlar? Bugün sizler hadi gelin bir tane şu e, balon destesi vardı hatırlarsanız. Bu büyücü dokuzuncu seviye yapabiliyoruz. Alan hasarı ve canı inanılmaz derecede arttı. Uçan makineyi de geliştir yedinci seviyeye. Bunun da canı ve hasarı arttı ve topu da geliştirelim. Topu da geliştirdik. Şöyle bir deste yapmıştım abi. Hatta dondurma falan da koymuştum ben bu deste. Yani balonla iyi gidiyor ya. Dur bakalım arkadaşlar, şu desteğiyle, balon destesiyle bu oynamıyoruz bayağıdır. Ben video dışında da çok oynamıyorum. Bir kere mi ne oynadım hatta geçen de. Şimdi adamın hamlesini beklememiz iyi oldu abi. Uçan makineyi aldım. Abi dalga geçiyorsun bu arada ya. Harbiden dalga geçiyorsun ya. Abi ciddi olamazsın. Ama aslında bir nevi bu bir taktik olarak geliştirebiliriz biz bunu. Yani eğer prens ve şeyle saldırabilirsek. Abi çok iyi. Vallahi iyi ki de prens. Tamam arkadaşlar, bunu bir taktiğe döndürdük. Tamam abi, gayet güzel. Bu arada iki tane arkadaşımız bizi izliyor. Bir tane daha geçirirsen zaten bu kule bizimdir. Tamam arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde tamamdır. İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Adamın bizim kaleye vurması aslında bizim işimize geldi. Evet, bu gerçek yani. Ee, abi silahşörü attım. Yapacak bir şey yok. O kuleyi indirebilir ama bu kuleyi savunabilirsek de savunuruz. Çarpma var bu arada bende de.
Aa, yanlış zamanda attım. Uçan makineyle soldan bir yardıralım bakalım ne olacak. Tamam. E, güzel, fena değiliz. Biraz iksirimizin dolması lazım yalnız. O birazcık sıkıntı. Tamam, topla beraber ben onu çekerim abi. Bam. Bam. Abi salsak mı acaba ya? Ama bu da var, ikinci oldu ha. İkinci de vurdu artık kaleye. Abi yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hadi iyi oynuyorsun diyeyim lan. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Aa, ama sen tam ben kartı attığında büyücü attın ya. Ya şey, domuz binicisi attım. Vallahi o birazcık bizi yıpratacak. Lan üçüncüyü vurma bari. Üçüncüyü vurma bari be. Uçan makineye attım abi. Tamam, gayet iyiyiz. Silahşörü attım. Balonu hiç atmadım ki. Bir dakika, ben balonu hiç atmadım. Balon ve dondurmayı ben kullanmak istiyordum ya. Abi balonu attım, balonu attım abi. Balonu atmak istiyorum çünkü. Tamam, gayet iyiyiz. Abi dondurma yaptım. Hayır be. Dondurma yaptıydım be. Arkadaşlar adamlar bizi alabilir. Haberiniz olsun. Evet, adamlar aldı abi. Arkadaşlar adam aldı. Adam harbiden aldı yani. Adam bir de sekizinci level, helal olsun, aldı. Adam aldı abi. İlk başta ama biz onu güzel hamle yaptık. Bilmiyorum. Bir dakika, biz alabilir miyiz? Aha vallahi aldık ama. Ulan her şeyi ben var ya takip etmekten yoruluyorum bu arada ya. Abi dur. Belki bir ihtimal alabiliriz ama çok düşük bir ihtimal bu da. Yok arkadaşlar, adamlar aldı gibi bir şey ya. Adama full atak yaparsak bir ihtimal alabiliriz. Ve arkadaşlar ulan iyi dayandık be. İyi dayandık ama güzel maçtı. Güzel, iyi oyundu ama ya. Harbiden iyi oyundu. Hoşuma gitti. üç kişi izliyordu bu arada. Ya bizim arkadaşlarla şu oyunu sevmiyorum abi. Teşekkürler dedi. Ya ben iyi maçlar yapıyorum mesela. Canlı canlı iyi maçlar yapıyorum mesela. Adamlar geliyor benim kötü maçlarımı izliyor. İyi maçlarımı izlemiyor mesela. Bizim arkadaşlarla bu şey var ama ondan tabii ki de suçu değil. Yapacak bir şey yok. Adam o maça denk geldiyse ne yapsın, değil mi?
Sen neyin kafasındasın oğlum? Ben sana bunu atarım ha. Öyle artı artı hareketler yapma. Döverim seni ha. Artı artı konuşma benimle. Allah ben garanti alırım işimi. Ben garanti alırım işimi. Ben işimi garanti alırım dedim mi dedim. Ben işimi garanti alırım mıyım dedim. Bu arada dondurma pek bir işe yaramadı ki. Yani alev topunu bilmiyorum ya. Oha ee, ben şimdi var ya oha. Ya bizimkiler yine izliyor abi. Abi benim güzel maçlarımı niye izlemiyor bunlar ya? Bizimkilerde harbi bu böyle bir huyu var ama abi. Çünkü ben video dışı mesela maç yapıyorum. Güzel maçlar yapıyorum mesela. Ama artık yapma la tamam la. Sana ben balon atacağım ki. Sana ben balon atacağım ki. Al benim kulemi. Gerçi orta kule alacak abi böyle olursa da. Aman alırsan al ya. Öf. Balon gitmeden al. Bir tane bile vur. Benim balonumda mı sıkıntı var abi? Tamam gel al ya. Vallahi yani şu an oynayasım kalmadı. Kara prensi varmış lan buranın. Abi birine yetişsem birine yetişeceğim ki. Yine vurdu. Yine vurdu. E, tek de atmadı. Abi her şey oldu bu arada maçta lan. Bir ihtimal. Prens o da. Bir ihtimal prens de. Ah ah. Yapacak bir şey yok ya. Vallahi adam, abi bir adam bir biraz fazla bir iksir var bu adamın ya. Bu adam nasıl bu kadar iksirle adam atabiliyor? Ya baş yapma lan, ben sana adam adam la. Konuşmayı unutturdu bana şerefsiz. Ben sana var ya bir fake atabilir miyim lan? Tamam. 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 Dur bakayım abi, bir şeyler yapıp yapmaya çalışıyorum ama. Yok abi, adam alacak gibi geliyor bana. Ya tapına şimdi var. Şimdi var ya o pren, kara prensini de seni de. Abi adam insan gibi saldırmıyor ki ya. Yok abi adam insan gibi gel al ya, vallahi al ya. Bu nedir lan? Ben bu adama ayar oluyorum ama a ayar oldum. Ayar oluyorum nasıl bir kelime oğlum? Zaten adamı tanımıyorum ki. Ayar oldum. La yürü git. Yürü git.
Gidene kadar buradayım lan. Hadi kim sabrı sabır hadi. Hadi bakalım git. He. Gitti herhalde. Ya arkadaşlar kaybet kazandı. Kay Konuşmayı unutturdu ki bana. Kaybettiyse kaybettik. Ne arr yapıp duruyor pezevenk. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Ben de böyle kazanıyorum ama böyle boş yapmıyorum yani. Allah'ım yarabbim ne kadar salak adamlar var ya. Gereksiz gereksiz. Ya bu arada balon, balon destesini değiştirmem lazım. Balon destesinde bazı şeyler yanlış ya. Mesela balonla ben niye şey kullanamadım ya? Dondurmayı. Adam gibi hiç kullanamadım yani. Bir kere kullanmaya çalıştım olmadı.
Sabad, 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 Sabad.
Ay. Ee, Umut diye bir insan, iyi bir kişi varmış arkadaşlar. Umut'a bakalım. Umut diye biri var mı harbiden ya? Umut harbiden öyle yaptıysa da ben atarım bu arada Umut hiç yani umurumda olmaz. Da Umut harbiden galiba çıkmış ya. Aynen. Umut, Umut, Umut diye biri var mı arkadaşlar? Siz görüyor musunuz? Ben göremedim. Neyse arkadaşlar ee, o zaman ne yapalım? Ben bu destede nasıl bir değişiklik yapabilirim? Mesela Prens biraz ağır oluyor sanırım. Ee, Prens ağır oluyorsa ben Mini Pekka'yı alsam. Mini Pekka'm nerede? Mini Pekka. Pekka'm neredesin Pekka? Pekka nerede? Oğlum Mini Pekka'm yok. Vay bir şey söyleyeceğim. Mini Pekka'yı harbiden... Ulan Mini Pekka'yı ben niye göremiyorum ya? Top var. Topu da değiştirebiliriz. Topu da bomba kulesiyle değiştireceğim. Topu bomba kulesiyle değiştireceğim. Evet, bomba kulesi. Ee, yani abi bilmiyorum ya. Büyücü var. Silahşör var. Büyücü ve silahşörden birini de bence atabilirim. Ee, o da ne olur abi? Ay, desteği döndürmek için bir de bir şey yok. Ben buz ruhunu alayım abi. Çarpmanın yerine isterseniz. Çarpmanın yerine buz ruhu alayım. Ee, onun dışında da ne yapabiliriz? Nasıl bir değişiklik sergileyebiliriz? Bu arada ben buz goblini hiç kullanmadım. O da var ya. Vallahi hiç. Hiç yani kullanma şansım olmadı diyebilirim yani. Dev var. Devle balon aslında bir şeyler yapabilir mi? Deneyim, denemekte zarar gelmez abi. dört bin altınımız var. dört bin altın karşılığında da zaten bunu dokuz seviye yapabilir, yapabiliyormuşuz. İyi iyi. yüz elmasım işte deve gitti arkadaşlar. Deve ben yanlışlıkla yirmi tane kart verdim yüz elmas karşılığında. Yanlışlıkla elim gitti yani, bilerek vermedim zaten. E ama neyse arkadaşlar, sağlık olsun ama güzel bir videoydu. Hatta bu arada şuradan şeyleri de alalım. Şunu da, şunları da alalım arkadaşlar. Goblin fıçısı iki yüz altından satılıyormuş bir tane. Yani evet ucuz ha. Normalde bin altın falan isterdi o. Ee, güzel videodu arkadaşlar. İşte bu videoda yanlışlıkla maça falan girdik. Değişik şeyler oldu abi. Ee, güzel videoydu. Asi muhafızları ben zaten video dışında tamamlarım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.